Yengeç burcu hoş geldin canım, nasılsın? Aralık ayı bakımına devam ediyorum. Hadi bakalım sevgili yengeç için neler geliyor. E şimdi ben e, şurada güzel bir tohum ektiğinizi görüyorum. Saksıya bir çiçek gibi. Ama şöyle söyleyeyim, siz bu çiçeği ekmişsiniz. Çiçek hafif boyun bükmüş gibi bak. Kırılma noktası aşağı doğru. Ay çiçeği gibi bak, çok güzel. Yağmur bekliyormuşsun gibi ektiğin tohumlara. Yağmur bekliyor gibi. Aha, tepede de yağmur yok mu? Ha var, geliyor. Sen de bu saksıyı oraya doğru götürüyorsun. Beklenen bereket inşallah geliyor. Neye gelmesin? Sen emek verdikçe, sen çaba verdikçe. Yani senin üstüne düşeni yap da gerisi takdiri ilahi demişler yani. Yoksa e, boştan yere bir şey bekleyecek değiliz. Tabii ki emeğini gösteriyorsun. Toprağın bol. Burada saksının içinde toprak yok değil. Yağmur da gelmiş. Güneşini de açacak. Ve o boyun büken ayçiçeği. Ayçiçekleri böyle güneşe doğru bakar. Ee, ondan belki boyun büktü. E, bu niye böyle çıktı o zaman? Demek ki belini doğrultmayı istiyorsun. Belki borçlarından, harçlarından kurtulmayı istiyorsun. Belki yani bir iş olsun, bir güç olsun, bir hayatıma bir ahenk gelsin. Ahenk unsur, unsurlarını taşıyan bir şey gelsin. Bir amacım olsun, bir hayat arkadaşım olsun. Her şey istiyor olabilirsin. Senin hayatın ya. Sonuçta senin. Ne istiyorsan tohumu ekmiş, boyda verdirmişsin. Fakat eksik kalan şeyler olmuş. E bu da e, parçalar tamamlanıyor mu yani? O eksik yağmursa yağmurun geliyor. Aman kalemim düştü. Yağmurun geliyor diyeceğim. Kürek çekiyorsun sanki burada. Yıldızlı bir kürek. Ama boşa kürek çekmiyorsun. Burada da bir, gördünüz mü? Karnı yumurta dolu bir kuş var. Dediğim gibi belki evlenmek istiyorsun. Belki yuva, yuvanızdaki sıkıntıları geçirmek istiyorsun. Evliysen çocuk sahibi olmak. Çocuk sahibiysen de yani orada yumurtalar habere işaret. Nedir bu kalbindeki güzellikler? Bak tertemiz. Oh silinmiş mis. Neyin hatırasını taşıyordun da kalbine yara olmuştu? Neye canını sıkıyordun da böyle içi karartmıştın, mıştın? Ee, burada bak dışarı dökmeyi becerebilmişsin. Şu anın enerjisinde şanslısın. Bir grup lideri olacak gibisin. Yani bir şeyleri yönetmek, bir faaliyette öncü olmak gibi gibi. İki helikopter aynı anda uçuyor.
İki tane sevindirici durum, iki çifte, yani çifte derken zaten iki. Çifte kısmet geliyor diyebiliriz. Kalbine de bir ok saplanmış. Eros'un oku gibi. Aşkı bulacaksın demek, sevdalanacaksın demek. Ya da işte ben öyle şeyler istemiyorum diyorsan, kalbine hangi enerjiyi gelir senin bir düşün. O seni bulmuş. Temiz temiz enerjiler, mis mis kokan enerjiler var. Yalnız bak şurada bir değişim, bir dönüşüm tamamlanamamış. Hangi harfler için? M, S, A, R harfi için kelebek ortadan ikiye bölündü, bölünecek gibi. Bu harfleri olan bir şey veya bir kimseyle o dönüşümü tamamlayamamış gibisin. Dönüşüm seni desteklememişse tekrardan başlıyor bu süreç. Hadi bakalım. Evet, burada artık bu enerjiyi görebiliyorum. Kuşların uçuyor uzaktan haberlerinde. Yok değil. Ama kalbin şöyle ferah çıkması, rahat çıkması, kalbinde böyle bozuk enerjilerin olmaması çok güzel. Yani bu açıdan manevi yükler, duygusal yükler kalkıyor canım ben. Böyle gördüğümüz enerjiler bunlar. Bunlarla birlikte artık şöyle bel doğrultuluyor. Güzel çıktı da. Her şey şurada sanki olup bitecek gibi. Benim içimden öyle bir his geldi zaten burada. Ama aydınlık var, netlik var. Kafaya, kalbe yük olan bir şeyin olmaması daha iyi. Yani bebek köpek çıkması, oraya böyle orayı zorlaması kötüydü. İyi çıktı. Toksik şeyler gidiyor, toksik şeyler. Evet. Atın da yorulmuş, sen de yorulmuşsun. Daha atını sürmeye çalışıyorsun bir taraflara. Yani şimdi muradın gelmiş de sen ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ya biraz mola vermen gerekiyor. Mücadeleye bir miktar mola vermen gerekiyor. Aksi takdirde yıpranabilirsin. Mücadeleden mecburen çekilecek ya da e, çekilmek zorunda yani kalabilirsin. Onun için şey yapma yani. Biraz atını dinlendir, kendini dinlendir. Kaldığın yerden devam edeceksin. Biraz Diyor sanki zincirin halkaları kırıldı. Bak şurada bir köprü de varmış gibi o atla bunun arasında da köprü kırılmış gibi bir yerde. Burada da kalp var. Duygusal kırıklıklar, çatışmalar yaşıyor gibisin. Ama karşı tarafa geçtiğin zaman bunların pek bir önemi kalmayacak. Yani belki bu atın işte duygusal mesafeye kat etmek için gelmişti. Sen de bu duygusal mesafeyi öyle ya da böyle açacaksın. E harfi olan önemli bir mevzum var. Kişi, bir şey, E harfi geldi. Mevzular derinse derinliğine göre ayar veriyorsun. Bir bilinmeyeni Aralık ayında bilecek gibisin. Bir kapı aralamaya çalışıyorsun. Bak kapıya gelmiş deniyorsun kilitleri. Hangisi açar, hangisi içinden güzellik saçar. Cebinde de bir sürü anahtar var takılı. Ondan sonra deniyorsun. Bu kapıyı açacaksın. Ardında sana muhteşem bir e, artık ziyafet mi var diyeyim, maddi bir güzellik mi var diyeyim. Bunları buluyorsun. Ne ararsa insan onu bulur. Yani senin niyetin ne? Ne arıyorsan elbet onu bulacaksın. Çok heveslendiğiniz bir işe de başlayabilirsiniz. Bakayım onu da söyleyeyim. Kendine iyi bak canım. Hoşça kal.